Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sene Cenevre Otomotiv Fuarı'nda yeni hali tanıtılan Kia Ceed modeliyle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bir nokta dört T G D I modeliyle birlikteyiz. İç tasarıma geçmeden önce dış hatlara genel olarak bir bakalım isterseniz. Dış hatlarda diğer Ceed'e nazaran biraz daha keskin bir tasarım göze çarpıyor. Evet, ön ızgara eski Ceed'le benzer özelliklere sahip gördüğünüz gibi. Burada belirtmek istediğim şey gördüğünüz Ceed yazısı. Bir önceki modelde kesme işaretiyle ayrılan kısım bu modelde normal bir kelime halinde. Gördüğünüz gibi yan taraftan da görünümünü sizlerle paylaşıyorum. Bazı forum sitelerinde, e, özellikle Kore kaynaklı forum sitelerinde yeni tasarımın Mercedes A serisi ve Hyundai Opel, e, Opel Astra'nın Opel Astra K'nın karışımı olduğunu söyleyenler vardı ama bence ikisine de benzemiyor. Özgün bir tasarım. Evet, bagaj hacmini şu anda görmekteyiz. Gördüğünüz gibi bagaj hacmi gayet yerinde. Evet, far tasarımına geçtiğimiz zaman yine önceki fara nazaran değişik bir far tasarımı var. Egzoz olarak aşağıda sağ tarafta tek çıkışlı egzozumuz var ve egzozun üstünde petek şeklinde ee, şekillerimiz mevcut. Dilerseniz hemen e, iç tasarıma geçmek istiyorum. İsterseniz kırmızı rengine de bakıp daha sonra iç tasarıma hemen girelim. Gördüğünüz gibi burada da kırmızı rengi mevcut. Yine aynı jantlar Ceed'le birlikte gelen. Evet, bahsettiğim yazı buydu. Bir önceki modelde kesme işaretiyle ayrılan kısım bu modelde normal. Ses sistemi olarak J B L ses sistemi kullanılmakta ve gerçekten iyi bir ses kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Dilerseniz hemen arka alandan ve oturma pozisyonlarından başlayarak devam edelim.
Ja, wir sind eigentlich unter
Evet. Diz mesafesi yerinde gerçekten. Ben rahat olduğumu söyleyebilirim. Baş mesafesi de gayet ideal. Dediğim gibi ses sistemi olarak J B L kullanıldığı için ses kalitesi gayet güzel. Arkadan biraz görüş açısı dar olduğunu söyleyebilirim. Ee, sportif kavisten, kavisten dolayı cam tasarımı küçülmüş ve arkayı görmekte biraz zorlanabiliyoruz. Ve koltuk ısıtmamız mevcut, iki kademeli. Hemen cam açma tuşunun yanında. Malzeme olarak yumuşak bir malzeme tercih edilmiş ee, bu kısımda. Bu kısımda da yine aynı şekilde deri karışımı, deriye benzer suni bir malzeme. Bu kısımda ise sert plastik gözümüze çarpıyor. Burada bir adet bardaklığımız mevcut.
Evet, burada havalandırma kanallarımız mevcut. Dilerseniz ön tasarımla devam edelim. Evet, ön tasarıma baktığımızda önce ön yolcu koltuğuyla devam edelim. Evet, ön yolcu koltuğuna oturduğumuzda gözüme ilk çarpan şey J B L tasarımlı ses sistemi. Ses kalitesinin çok iyi olduğundan bahsetmiştim. Ön konsola gelirsek, e, Kia'nın yine diğer modellerinde de kullandığı vites şeklini görmekteyiz. Ses kalitesi oldukça iyi.
En plus, le client est pressé.
Evet, e, burada bir ekranımız mevcut. Touch screen, dokunmatik. E, sunroofumuz, cam tavanımız bu şekilde. Bardaklıklarımız mevcut. Otomatik koltuk yönlendirmelerimiz burada var.
Devo metterlo indietro tutto. Devo metterlo indietro del tutto, se no.
Gördüğünüz gibi radyo, medya, e, radyo arama ve navigasyon. Hemen navigasyona bakalım.
Non è che faccio impazzire cose. No?
Evet, sanırım daha önceden test sürüşünde kullanıldığı için favorilere kaydedilmiş birkaç adet navigasyonumuz mevcut.
No, no, sì, poi non hai i pedali.
Dokunmatik hassasiyetinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Ee, burada yine sunroof açma kapama için e, alanımız mevcut. Işıklarımız bu şekilde konumlandırılmış. Yine burada aynı şekilde
Luci, guarda. Questo è il controllo di corsia, vedi? Vedi questi dovrebbero fare qualcosa sullo schermo.
aynamız mevcut.
Anche tra le due corsie.
Torpido gözüne hemen bakalım.
Però questa cosa non mi piace a me. Mi piace questi computer, ci sono questi pannelli qua.
Yeterli bir torpido gözü alanı mevcut.
Io, a me piace più incorporato.
Görüş açısı genel itibariyle güzel. Dilerseniz yolcu kısmıyla devam edelim. Sürücü pozisyonuyla devam edelim.
Bagajda.
İki adet hoparlörümüzü görmekteyiz. Burada da e, yangın tüpü kısmı var. Hemen stepnemize bakalım. Evet, stepne kısmında böyle bir tasarıma gitmişler. Yine bir bagaj havuzu gibi e, stepne için alan mevcut. Stepnemizi buraya konumlandırıyoruz. Bagajın yeterli olduğunu söyleyebilirim. E, buradan da basarak bagaj alanını genişletebiliyoruz. Hemen sürücü koltuğuna geçelim. Evet, gördüğünüz gibi direksiyonumuz yuvarlak spor bir direksiyon. Ee, Ee, görüş açısının buradan bakıldığında biraz dar olduğunu söyleyebilirim. Ama e, arabanın esas görüş açısı sıkıntısı arkada mevcut. Gördüğünüz gibi. Arkadan baktığımız zaman sport yapıdan dolayı küçük bir görüş açısı mevcut ama e, bu tabii ki de kameralardan dolayı fazla sorun olmayabilir. Gör, gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada piyano bilek tasarımlar mevcut. U S B A U X girişimiz mevcut. Burada yumuşak bir e, malzeme kullanılmış. E, radyo için S D kart girişi de buraya konumlandırılmış durumda. Evet, bunu çıkarmayı unutmuşlar ama birisi çalabilir. Gördüğümüz gibi burada da plastik malzeme ve burada surround ses sistemimiz mevcut. Burada e, hafızalı koltuklarımız mevcut. Araba genel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Ee, yeni Kia Ceed modelini de sizlerle birlikte incelemiş olduk. Kendinize iyi bakın. İyi günler.